Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle fırfır yapımını göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş gözüküyor. Özellikle kız bebek yeleklerinde çok güzel duruyor. Hırkalarına da çok yakışır arkadaşlar. Bu şekilde. Buyurun yapımına geçelim. Evet, ilmeklerimi atıyorum arkadaşlar. 4'ün katları olacak şekilde ayarlıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 anlatım için yeterli mi? Biraz daha yapayım. 17, 18, 19, 20 ilmek olsun arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş için de 2 ilmek daha ekleyelim. Yani 22 ilmekten başladım ben şu an. Şuraya bir düğüm atalım. Zemin oluşturması için bir sıra haroşa öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben haroşalarımı ters olarak örüyorum biliyorsunuz. Evet, sıra sonuna kadar örüyorum. Siz isterseniz biraz daha zemin yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben birer diş düşecek şekilde yapacağım. Zaten bunu yeleklerde falan kullandığımız zaman alt zemini olacak. Kol uçlarında ya da etek uçlarında çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben burayı isterseniz hızlandırayım. Önde arkada birer diş haroşa olacak şekilde ön tarafta tekrar geleyim. Evet, ördüm arkadaşlar. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Ben 4 ve 4'ün katları dedim ama arkadaşlar arada 3'er ilmek bırakacağım için ben o şekilde söyledim. Siz 2 bırakmak isterseniz o şekilde ayarlarsınız ilmek sayısını. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğim. 3 tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane dolama yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. 3 tersimi örüyorum.
3. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Yine 3 tersimi örüyorum. Bir dolama yaptım. Bir tane düz ördüm. Yine 3 tersimi örüyorum. Bir dolama yapıp bir düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Düzler düz, tersler ters olacak arkadaşlar. Evet, ördüm arkadaşlar. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Ben 4 ve 4'ün katları dedim ama arkadaşlar arada 3'er ilmek bırakacağım için ben o şekilde söyledim. Siz 2 bırakmak isterseniz o şekilde ayarlarsınız ilmek sayısını. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğim. 3 tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane dolama yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. 3 tersimi örüyorum. 3. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. Yine 3 tersimi örüyorum. Bir dolama yaptım. Bir tane düz ördüm. Yine 3 tersimi örüyorum. Bir dolama yapıp bir düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Düzler düz, tersler ters olarak örülecek. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ters ilmeğimi örüyorum. Bu artırdığım ilmek, bunu örüyorum. Evet, 3 düzüm var. 1, 2, 3. Düz ilmeğimi örüyorum. Artırdığım ilmeğimi örüyorum. 3 düzümü örüyorum tekrar. Yine düz ilmeğim, artırdığım ilmek, 1, 2, 3. Düz ilmeğim, artırdığım ilmeğim. Bu aradaki 3 tane sabit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Bir artırma yaptım. 1, 2 tane düzümü ördüm.
1, 2, 3 tersimi ördüm. Bir artırma yaptım. 2 düzümü ördüm. Yine 1, 2, 3 tersimi ördüm. Bir artırma yaptım. 1, 2 tane düzümü ördüm. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantığı çok basit. Aradaki üçlerim sabit. Artırdığım ilmekler de ön tarafta düz olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bir defa daha aldım. Şurada artırmayı unuttum. Bir saniye. 3 tersimi ördüm. Bir artırma yaptım. Evet, 3 tersimi örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 1, 2 düzümü örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şöyle göstereyim ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oluşmaya başladı modelim. Örgümün arka yüzündeyim. 1, 2 ve artırdığım 3 düz ilmeği örüyorum. Ters ilmeği pardon. 1, 2, 3 düzümü örüyorum. 1, 2, 3 tersimi örüyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit. İnşallah bir gün bununla size güzel bir kız bebek yeleği öreriz. Kol uçlarında kullanırız. Çok güzel olur. Evet, gördüğünüz gibi şöyle oluşmaya başladı. Siz bunun büyüklüğünü de yine öreceğiniz örgüye göre belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle biraz daha yapacağım. 3 tersimi ördüm. Bir tane artırdım. 1, 2, 3 düzümü ördüm. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Bir artırdım. 1, 2 3 düzümü ördüm. Artışları örneğin ön yüzünde yapıyorum ben arkadaşlar. Artırdım. 1 2 3 1 2 3 Bir tane artırdım. 1 2 3 düz ördüm. 1 2 3 tane tersimi ördüm. Bir artırdım. 3 düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi yana kaymaya başladı. 3, pardon, bunu da ters örüyorum. 3 düzümü örüyorum. 4 tersimi örüyorum. Gördüğünüz gibi bu 3 tane ara ilmeklerim sabit arkadaşlar. Ben artırma ilmeklerim 5 olana kadar devam edeceğim. Dediğim gibi siz mesela yetişkin örgüsünde kullanacaksanız biraz daha artırabilirsiniz. Daha büyük pileler yapabilirsiniz. Evet, yine aynı işlemi yapıyoruz. 1 2 3 tane ördüm. Bir artırdım. 1 2 3 4 düzümü ördüm. 3 tersimi ördüm. Bir artırdım. 1 2 3 4 düzümü ördüm. 1 2 3 tersi ördüm. Bir artırdım. Düz ilmeklerden önce artırma yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ajurlarım oluştu. Artırdım. Düz ilmeklerimi örüyorum.
Artırdım. 4 tane ördüm. Son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Bu şekilde oluşmaya başladı. Arka sıramı da öreceğim. Yine düzler düz, tersler ters olacak. Evet, 5 ilmek. 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 tane. 4 5 tane ördüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oluştu. Gayet güzel gözüküyor. Pardon, şöyle kamera açısına girsin. Bugün kameramın açısını değiştirdim. Onun için biraz zorlandım. Evet, gördüğünüz gibi aynısı oldu. Şimdi örgümü keseceğim arkadaşlar. Ama bu lastik kesimi gibi yapacağız. Şöyle göstereyim size. Şimdi ilkini örmeden aldım yine. Gördüğünüz gibi bu ters örgü. Ters örüyorum. Şu ilk ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Ters örüyorum. Üstünden atlatıyorum. Lastik kesimi arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama lastikte bu şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bu düz ilmek. Düz ilmeğimi örüyorum. Bu ilmeği üzerinden geçiriyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Şu ilk ilmeğimi üstünden geçiriyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüp şu ilk ilmeği üstünden atlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bu da.
Evet, yine ters örgülerime geldim. Ters ördüm. Üstünden ilmeğimi şöyle atlattım. Ters ördüm. Ben buradan almak kolay olduğu için oradan atlatıyorum ama siz buradan da atlatabilirsiniz. Yani önden arkadan herhangi bir sıkıntı olmaz. Önemli olan ilmeğin üzerinden atlatmış olmak. Dediğim gibi arkadan bana daha kolay geliyor. Evet, bu şekilde. Sıra sonuna kadar düzleri düz, tersleri ters örüp atlatıyoruz üstünden. Ben yine arkadan atlatmaya devam edeyim. Buradan biraz zor oldu bana. Evet, tersimi örüyorum. Üzerinden atlatıyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa yorum olarak yazın. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum ama gördüğünüz gibi kanalım yeni. Lütfen abone olup yorum yaparak bana destek olun. Evet, bu şekilde tamamlıyorum. Evet, şöyle arkadaşlar oluştu. Ben tamamını kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Bu şekilde. Arkadan görünümü de böyle. Şöyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.